Selamlar arkadaşlar. Ben İlayda. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Arkadaşlar nakit çekilişlerimiz olacak. Bunun için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hep beraber kazanalım. Şimdi arkadaşlar ben e, Big Bass Bonanza Splash'ta denemek istiyorum şansımı. Hadi bakalım neler olacak, izleyelim, görelim. Hadi ya. Şuralara biraz bir şeyler, bir şeyler falan verseydin. Scatter'lar verseydin. Bu paraların yanına ne bileyim toplasaydın, bir şeyler bir şeyler yapsaydın. Gelecek ya. yirmi birde oynuyorum yalnız. Durun biraz sistemi şaşırtalım. Beni biliyorsunuz. Ben sistem şaşırtmayı çok seviyorum. Ne yapalım? Bir ona düşürelim bunu o zaman. Tamam. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi ya. Gelecek gelecek. <laughs> Baştan gösterdi kendini. Hadi ya. Hadi scatter. Ne olur ne olur ne olur. Hadi scatter. Bir tane ya. Bir tane. Ah geçti. Neyse. Moral bozmuyoruz. Tabii ki de gelecek. Biliyoruz. Aa, ah be. Tam da sevinmiştik. Ha, bunda bak, bakın ben bu oyunu daha önce hiç oynamamıştım. Bu oyunun mantığı da böyleymiş demek ki, aşağı inene kadar sana scatter. Ya bu oyun biraz daha böyle scatter vereceğim sana havasında yaratılmış. Hoşuma gitti. Hadi bakalım ver bize scatter'ları görelim. Geliyor geliyor. Bunlar hep görünümlük işte, verecek çünkü. Hadi ya. <laughs> Yeni başlıyoruz arkadaşlar daha. Hadi ver scatter ya. Hadi bir scatter var da görelim ya. Otomatik oyunu alalım arkadaşlar. Şuradan seçim yapalım. Hızlı spinleyelim. Bunu da otuza getirelim. Başlattım. Hadi bakalım. Çok heyecanlı ilerliyoruz. Bence yani. Başlangıcı iyiydi. Hadi ya. Verecek, verecek. Moral bozmuyoruz. Süper. <laughs> Aha, verdi. Ama ben dedim ya. Çok güzel. Çok güzel bir oyun oluyor. Çok güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Süper. Haydi bakalım ikinci seviyede neler oluyor bir görelim bakalım. Şimdi ne yapıyor? Ne tuttu? Ha.
Süper. Hadi devam et. Hadi bir tane daha. Aa. <laughs> Boşa oldu. Neyse. Bence gayet güzeldi. Hadi devam edelim Scatter'dan. Hadi balıkçı amca. Biliyorum ki sen beni seviyorsun. Sen İlayda'yı seviyorsun. Hadi bir dört tane balıkçı amca gelsin de güzel güzel bu oyunu tamamlayalım arkadaşlar. Bir tane geldi. Söyler söylemez gelmesi de beni bir tık etkilemedi değil. Bu oyunu çok sevdim. Çok güzel ilerliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım neler olacak. Ay hadi, hadi balıkçı amca göster kendini. Süper. Süper. Çok güzel bir başlangıç oldu gerçekten. Gerçekten çok güzel bir başlangıç oldu. Devam edelim. Hadi balıkçı amcaya. Yaparsın sen. Üzmezsin İlayda'yı. Güzel başladı. Güzel devam etsin. Tamam. Yani bir şekilde bağlantı kuruyor arkadaşlar oyun. Güzel oyun yani. Hadi balıkçı amca geçiyorsun geçiyorsun gelmiyorsun. Al işte bitti. Free spinlerim bitti. Tamam. Vallahi güzel bir başlangıç yaptığımıza inanıyorum ben. Bu şekilde devam edersek gerçekten bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Hadi bakalım izleyelim. Dediğim gibi moral bozmaya gerek yok. Yani verici gibi duruyor. İzleyelim, görelim. Hmm. E tamam, şuraları üç beş para atsaydım, bir şey yapsaydım. Hadi ya, hadi üzmezsin. Scatter, scatter hadi. Hadi scatter. Aa, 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 neler oldu öyle? Gördünüz mü neler oldu öyle? <laughs> Hadi devam edelim bakalım. Scatter istiyorum ya. Hadi. Ya vereceğini biliyorum da işte. Birazcık üzüyor. Devamında da yapacağını da yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Hadi devam edelim. Bağlantı kursaydın ya. Şuralara da üç beş araba atıp da bir bağlantı yapamadın mı yani? <clears throat> Hı hı. Tamam. Ya dediğim gibi güzel bir başlangıç oldu. Bence bu şekilde devam edecek. İnanıyorum. Bu yüzden bir otuz tane daha bakalım başlatalım arkadaşlar. Ya gösteriyor kendini gördüğünüz üzere.
Bu arada arkadaşlar tekrar tekrarlayacağım. Ee, nakit çekilişlerimiz olacak. Bu yüzden kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hani biz kazanırken hep beraber kazanalım. Heh, güzel bence. Hadi bakalım izleyelim. Aslında biraz daha yapabilirsin ya. Yapabileceğine inanıyorum. Ama scatter'ları geçme. Scatter'ları teker teker geçiyorsun, yapma. Biliyorum patlatacağını, vereceğini yani. Hmm. Üzmez, üzmez, üzmez. Bizi üzmez. Verir. Big Bass Splash. Haydi bakalım. Güzel oyun bence. Arkadaşlar bundan sonra bir riske girip free spin mi alsak acaba? Biraz elle oynamak yerine. Hani sonuçta kendi verdi. Belki de bizden de bir <laughs> beklentisi vardır. O şekilde yapalım. Free spin alalım. Auto spinlerimiz bir bitsin. Tamam. Bu sondu. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Free spin satın alıyorum. Heh, hadi gel. Hadi gel. <laughs> Haydi bakalım başlıyoruz. Hadi bir büyük balık tutalım ya. Boşa sallama onu. Aa! Hadi bakalım. Neler olacak izleyelim. Ben inanıyorum. Ben balıkçı amca sen benim şansımsın. Hadi. Hadi. Ah, çok güzel. Devam edelim. Hadi ya. Balıkçı amca. Hadi gel de bir yardımcı ol bize ya. Dört tane geleceksin alt üstü ya. Bir şans ver İlayda'ya, bir şans ver. Bak. Fır fır geçiyor. Fır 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 geçip geçip duruyorsun. Görüyorum seni. Aa, çok ayıp. Ah, vallahi geldi. Ama yani şu anda bu boşa gitti yani. Çok da işe yaramadı. Hadi ya. E, gözümün önünden geçip gidiyorsun. Bu kadar olmaz ya. Neyin tebriği? Hiç tebrik edici değildi. Ben free spin alacağım yine.
Vereceksin, ben biliyorum. Sen beni yok yere zorluyorsun şu anda. Şuraya bak, getirdiğin hale bak. Baştan bir gösterdin kendini. Aa. Baştan bir göster, göster. Ondan sonra vay efendim yok ben gelmeyeceğim. Ha bir de oltayla da tutamam. Hah, hah, süper. Süper başlangıç yaptık. Tamam hadi. Hadi bir balık daha tutalım. Oh be. <laughs> Süperiz biz. Hadi bir tane daha tuta. Ah ya. Balıkçı amcanın botunu tuttuk. Hadi bakalım. Devam edelim. Hadi, hadi bu kez gel. Hadi bu kez gel lütfen. Hadi. Bekliyoruz. Aha, balıkçı amca üzme bizi ya. Yani ol, olmuyor yine. Hadi, hadi gel. Hay Allah ya. Heh. Tamam. Hadi devam et, devam et. Devam et. Bu sen değilsin. Bu sen değilsin. Devam et. Yok, moralimi bozdu benim bir kere. Hadi ya. Hadi iki tane daha gelsin ya. Tamam, çok güzel. Of. Tamam. Süpersin. Hadi devam et. Bu şekilde devam et ya. Bu şekilde devam et lütfen. Hadi bir tane gel. Ah. Huhu. Tamam. Hadi ya. Hadi Hasan amca gel işte, iki tane geleceksin alt üstü. Bir tane free spinim kaldı ya. Ee, ee, hiç olmadı bu. Hı. Neyse arkadaşlar. Hasan amca bizi daha fazla üzmeden balıkçı Hasan amcamız, biz buralardan gidelim. Başka oyunlarda şansımızı deneyelim. Dediğim gibi nakit çekilişleri olacak. Ben kaybettim. Siz kazanın. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.